Başkent'in derin kulağı, herkesin gözünden kaçan ayrıntıyı yakaladı. Bahçeli'nin şifresini çözdü. MHP lideri Devlet Bahçeli'nin, Öcalan çağrısının yankıları sürerken Karar Gazetesi yazarı Fehmi Koru, Umut Hakkı'na yönelik konuşmadaki cümleleri analiz etti ve şifreleri açığa çıkardı. Karar Gazetesi yazarı Fehmi Koru köşesinde Bahçeli'nin Öcalan'a yönelik gündeme oturan konuşmasını ele aldı ve yaptığı analizleri paylaştı. Erdoğan sessiz kaldı, Bahçeli merak etti. Koru, yazısında Bahçeli'nin, Umut Hakkı konuşmasının ardından Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan grup toplantısında konuya dair bir açıklama beklenmesine rağmen, Erdoğan'ın konuya hiç değinmemesinden bahsederek başlarken, Bahçeli'nin de gelecek tepkiyi merak ettiğini düşündüğünü ifade etti. Mercek altına aldı. Fehmi Koru ortada bir gizem olduğunu ve Agatha Christie'nin ünlü dedektifi Hercule Poirot'unki gibi gri beyin hücrelerine ihtiyaç olduğunu belirterek, Poirot'luk iddia edemem ama iyi bir Christie okuyucusu olarak onun tekniğine vakıfım. Gizemi ortadan kaldırmak amacıyla, elde büyüteç şu 15 günde yaşadıklarımızı yeniden gözden geçirdim. İfadelerini kullandı. Gizemi çözdüm. Sonunda kendisi için gizemi çözdüğünü söyleyen Koru, gizemin çözümü, konuşmanın Öcalan, onun meclise gelmesi veya PKK'ya yeniden silah bırakma çağrısında bulunması bölümlerinde değil, Öcalan, gönderdiği mektup ve görevlendirdiği kardeşi ile, 10 yıl kadar önce, PKK'ya, silahları bırakın, tavsiyesinde bulunmuştu zaten. Çözüm, Devlet Bahçeli'nin konuşmasının, Umut Hakkı ile ilgili cümleciğinde şeklinde konuştu. Devlet Bahçeli'nin o sözleri. Koru, çözümün Bahçeli'nin, şayet terörist başının tecridi kaldırılırsa, gelsin Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde DEM Parti grup toplantısında konuşsun. Terörün tamamen bittiğini ve örgütün lağvedildiğini haykırsın. Bu dirayet ve kararlılığı gösterirse, umut hakkının kullanımıyla ilgili yasal düzenlemenin yapılması ve bundan yararlanmasının önü de ardına kadar açılsın. Konuşmasında olduğunu ileri sürdü ve, gizemi çözmeme yardım eden cümlecik şu, umut hakkıyla ilgili yasal düzenlemenin yapılması ve bundan yararlanmasının önü de ardına kadar açılsın, dedi. Umut hakkı nedir? Bahçeli neden bu hamleyi yaptı? Fehmi Koru son olarak umut hakkının ne olduğuna ve Bahçeli'nin bu hamleyi neden yapmış olabileceğine dair tahminini şu şekilde okurlarına aktardı. İdam cezası kaldırılınca onun yerini alan, ağırlaştırılmış müebbet cezasına çarptırılmışlar ölünceye kadar cezaevinde kalmak durumundalar. Cezalarında indirime gidilmiyor, ne sebeple olursa olsun cezaevinden çıkmalarına izin verilmiyor. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi birden fazla gerekçeyle bu uygulamanın yanlış olduğu kararını vermişti. AKBK de üye ülkelerden cezaevlerinde 30 yıl kalanlara böyle bir hak tanınmasını istiyor. Hükümet herhalde üzerinde çalışılan yargı paketine, umut hakkı tanıyan bir madde eklemeyi düşünüyor. Tarife uyabilecek konumda tek bir kişi var cezaevlerinde, Abdullah Öcalan. Yeni düzenlemeden bir tek o yararlanabileceği için tepkiler gelebilir düşüncesiyle, MHP'den bu konuda yardım talep edilmiş, MHP lideri de yardımı böyle yerine getirmiş olabilir. Ben bu yazıda yanılma hakkımı kullandım.